Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Ben Buket. Bugün yine Çağdaş Türk Yazarlar video serimize devam ediyoruz. Yine 3 tane yazarımız var. Hepsinin de birer tane kitabını sizlere anlatacağım. Yazarlar hakkında biraz bilgi vereceğim sizlere. O zaman hemen başlıyoruz. Yine notlarımı aldım. Hatta şöyle önüme alayım. İlk yazarımız Sait Faik Abasıyanık. Kendisi 1906'da doğmuş, Kasım ayında. Net bir tarih bulamadım internette. 18-20-22 gibi görünüyordu. Ve Mayıs 1954'te de vefat etmiş. Adapazarı'nda doğmuş yazar. Biliyorsunuz ki Türk öykücülüğünün, Türk edebiyatının çok temel taşlarından bir tanesi kendisi. Ben şimdi size onun hayatıyla ilgili birkaç bir şey anlatacağım fakat siz mutlaka bir internetten araştırın çünkü ben uzun olmasın diye tabii ki her şeyi anlatamadım. Ama çok hareketli ve aslında birçok badirelerin de olduğu çok çok dolu bir yaşam hikayesi. Mutlaka ona bir bakın derim. Asıl ismi Mehmet Sait. Babasının ismi olan Faik ismini de kullanmak için kendi ismini Sait Faik olarak değiştirip kullanıyor. İlk öğrenimini Rehberi Terakki isimli bir özel okulda alıyor. Burası yabancı dilde eğitim veren bir yermiş ve bu yüzden kendisini aslında bir yerde burjuva olarak tanımladığı zamanları da olmuş yazılarında. Ardından Adapazarı İdadisi'ne devam ediyor. Fakat 1920 yılında Yunan işgali sebebiyle öğrenimine ara vermek durumunda kalıyor. İşgal problemi ortadan kalktıktan sonra yine öğrenimine devam ediyor aynı okulda. Lise için ailesiyle beraber İstanbul'a geliyorlar ve burada İstanbul Erkek Lisesi'nde lise öğrenimine başlıyor. Fakat bir öğretmeninin sandalyesine iğne koydukları için 41 tane arkadaşıyla beraber okuldan atılıyor ve bunun üzerine eğitimine Bursa Erkek Lisesi'nde devam edip burada tamamlıyor. Liseden sonra İstanbul'a geliyor ve burada artık yazı hayatına başlıyor. Yazdıklarını dergilere, gazetelere göndermeye başlıyor. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesini kazanıp burada 2 sene eğitim alıyor. 2 senenin sonunda ise Uygurca öğrenmek istediği için okulu bırakıyor. Buradan sonra İstanbul'da bir süreci var. Bu İstanbul'a gelmesiyle beraber özellikle Beyoğlu'nda sanat ve edebiyat camiasından birçok insanla temas halinde oralarda gezinip oralardan aslında fikirler ediniyor. Bu da tabii ki güçlü kaleminin oluşmasındaki önemli bir etken. Buradan sonra babası iktisat eğitimi alması için İsviçre'ye gönderiyor kendisini. Şehri çok sıkıcı bulduğu için 15 gün sonra Fransa'ya gidiyor. Orada da birçok okul, birçok bölüm değiştirdikten sonra tekrar İstanbul'a dönüyor. Bu liseden sonraki bütün bu eğitim süreçlerinin hiçbirinden diploma alamamış kendisi.
İstanbul'a döndükten sonra çeşitli işlerde çalışıyor. Öğretmenlik yapıyor. Sonra onu bıraktıktan sonra babası bir dükkan açıyor. Orayı da bırakıyor. Çeviriler yapıyor, yazılar yazıyor. Ama bu diğer işlerin yanında artık hayatında edebiyat yazmak, kitaplarını bastırmak büyük bir gaye haline geliyor onun ve böylelikle ilk kitabı Semaver çıkıyor. Ben Semaver'i çok küçük yaşlarımda okumuştum. Çok da keyif aldığımı hatırlıyorum o zamanlar. Bu aralar bir tekrar okumak istiyorum. Ardından Sarnıç ve Şahmerdan kitapları geliyor. Sonra yazdığı öykülerden bir tanesi onun askeri bir mahkemeye çıkmasına sebep oluyor. Buradan aklanıyor fakat dava süreci biraz uzuyor. Burada da edebiyat camiasından kendisine destek verenleri de vermeyenleri de görmüş oluyor yazar. Özellikle bu davadan sonra annesi oğlunun düştüğü bu duruma çok üzüldüğü için hani yazı yazmasına eskisi gibi destek vermiyormuş. Ardından muhabirlik yapıyor bir dönem. Mahkemelerde muhabirlik yapıyor. Bunları daha sonra hatta kitaplaştırmış fakat bu işte de çok uzun süre durmamış, yine sıkılmış. Çeşitli dergilerde çalışmış. Bu sırada artık yavaş yavaş kitapları farklı farklı yayın evlerinden çıkmaya başlıyor. Yine bahsettiğim mahkeme olayından sonra yanlış bilmiyorsam eğer bir iftira sebebiyle bu sefer piyasada bir romanı toplatılıyor. Bütün bunlar Sait Faik'in hem edebi hayatını hem de gündelik yaşamını biraz sıkıntıya sokan, biraz böyle yavaşlatan durumlar oluyor. Bunun akabinde yine hikayeleri kitaplaştırılıp basılmaya devam ediliyor ve bu sürede siroza yakalandığı öğreniliyor. Karaciğerinde büyüme ile başlayıp sonra siroza dönen bir hastalığı var. Hastalığın ilerlemesiyle beraber Paris'e gidiyor tedavi olmak için. Fakat Türkiye'den uzak bir yerde öleceğini düşünerek çok kısa sürede geri dönüyor. Tekrar geldiğine pişman oluyor. Dediğim gibi çok böyle aslında hareketli ve çalkantılı bir hayat. Mutlaka okuyun. Velhasıl kelam 1956 yılında yemek borusunda bir kanama başlıyor ve ardından gelen süreçte bazı aksaklıklardan ve krizlerden sebep hayata veda ediyor Sait Faik. Ölümünden önce 1953 yılında da Amerika'daki Mark Twain Cemiyeti edebiyata olan katkılarından dolayı kendisine bir onur belgesi veriyor. Bu onur belgesi hakkında da hak edip hak etmediğine dair birçok tartışmalar çıkmış hatta. 1978 yılından beri ölüm yıl dönümü olan 11 Mayıs'ı izleyen ilk pazar günü Sait Faik'i anma günü düzenleniyormuş. Hatta mutlaka duymuşsunuzdur. Aynı günde hak edenlere, seçilenlere Sait Faik hikaye armağanı da yine bugün veriliyormuş.
Yazarın birçok kitabı var. Hem romancılığını görebiliyoruz, hem öykücülüğünü, bir yandan şairliği var, röportajları var. Gerçekten Türk edebiyatına çok fazlaca katkıda bulunmuş, üzerine çok emek harcamış birisi kendisi. Kitaplarından bazıları, bugün de size bahsedeceğim Az Şekerli var, Lüzumsuz Adam, Mahalle Kahvesi, Alemdağ'da Var Bir Yılan, yine biliyorsunuzdur mutlaka seçme hikayeleri var, Medarı Maişet Motoru var. Bunun gibi birçok kitabı olan bir yazarımız. Ben bugün sizlerle Az Şekerli kitabını paylaşacağım. Ben bu kitabı Ocak ayında okumuştum. Öykü okumalarına daha aslında yeni yeni başlıyorum diyebilirim. Böyle adam akıllı hani öyküleri alıp inceleyip okuduğum. Ve bence Sait Faik'le tanışmak için uygun bir kitap değildi bu. Ben bunu Ocak ayı okuduklarım ilk videom, hatta kanaldaki ilk videom. Orada da bahsediyorum. <clears throat> Hem öykü okumalarına çok adapte değilim. Üstüne üstlük yazarın kalemine, üslubuna hiç hakim değildim. Zaten yazarı değerlendirirken şöyle bir şeyden bahsediyorlar. Şairane bir dille anlatıyor yazılarını, konularını. Onun dışında toplumdaki bir olaydan ziyade insana yönelik, insanın biraz daha kendisini, gözlemlerini, duygu durumlarını anlatan öyküleri var. Hiçbir zaman herhangi bir edebi akıma katılmamış, hep bir kendisi öncülük etmiş bir bireyselliği var. Bütün bunlar bir araya geldiği zaman ben açıkçası Az Şekerli'de Sait Faik'le bir bağ kuramadım, yakalayamadım bu öykü kitabı için söylüyorum. Dediğim gibi belki 10-11 yaşlarında Semaver'i okumuştum. O zaman bana çok güzel gelmişti ama şu an tabii ki bu kadar sene sonra çok hatırlayamıyorum. Sonra yazardan Alemdağ'da Var Bir Yılan'la seçme hikayelerini aldım. Dediğim gibi Semaver'de vardı. Onlarla da devam edip Sait Faik okumalarını ilerletmek istiyorum. Ama işte bahsettiğim durumdan sebep hani bir olay örgüsü anlatmadığı için daha çok insanın kendi kalbinden, aklından geçenleri, gördüklerini ve ona hissettirdiklerini daha çok duygu durum anlatısı olduğu için ve bunu yaparken kullandığı üslup çok alışkın olmadığımız bir tarzda olduğu için herkese hitap eder diyemiyorum. Mutlaka aranızda okuyanlar vardır. Mutlaka çok sevenleriniz de vardır. Dediğim gibi belki başka kitaplarında daha lezzetli, daha keyifli okumalar yapabilirim. Az Şekerli benim için zor bir okuma oldu. Hani yazarın kalemine, diline aşina olmadığım için ama içerisinde yine de çok beğenerek okuduğum öyküleri vardı.
Bir diğer yazarımız ise Akila Azra Kohen oldu. Azra Kohen, Akila ismini mahlas olarak kullanıyormuş. 1979 yılında İzmir'de doğmuş. İstanbul Üniversitesi Radyo Televizyon Sinema bölümünden mezun olmuş. Mezuniyetinin ardından Kanada'da Ottawa Üniversitesi'nde 3. Dünya Ülkelerine Yardım Ekonomisi üzerine eğitim almış. Bir de Liverpool Üniversitesi'nde psikoloji yüksek lisansı yapmış. Zaten kendisini arattığınız zaman psikolog ve yazar olarak görünüyor. İyi derecede İngilizce ve İtalyanca biliyormuş. Bildiğiniz gibi Fi Chi Pi diye bir serisi var. Aslında kendisiyle tanışmamız biraz bu kitaplar vesilesiyle oldu. Hatta bu kitaplardan sanırsam Fi ve Chi ikisi diziye uyarlandı ve hepimiz de merakla izledik. Daha sonra bugün benim bahsedeceğim kitap olan Eden ve Gör Beni kitapları da geldi. Azra Kohen biz inancına inanan birisiymiş. Bu biz inancını da biraz araştırdığım üzere şöyle bir şey. Tabii ki siz araştırırsınız. Ben sadece özet halinde geçiyorum. Hepimiz dünya üzerindeki her canlı birbirleriyle bağlantılı ve birbirimizden sorumluyuz. Ve bu sebeple birimizin yaptığı bir şey hepimizi etkiler. Bir insan bile dünyayı değiştirebilir gibi çok daha bütüncül bir düşünce tarzı ve Azra Kohen de genel olarak hem kitaplarında hem de verdiği konferanslarda ya da yaptığı projelerde bu düşünce sistemine uygun olarak insanlara anlatmaya, aktarmaya çalışıyormuş. Şimdi gelelim kitaba. Dediğim gibi Eden kitabı. Bu şekilde okunduğunu düşünüyorum. Bir röportajında da sanki böyle söyledi, öyle anladım. Şimdi burada başka bir gezegende başka bir yaşam formu var. Orada yaşayan insanlar üstün insanlar. Öncelikle işte tükettiği her şeyi üreten, her şeyi tamamen düzenli bir halde yaşayan ve farklı bir dünyada, farklı bir şekilde yaşayan insanlar. Bir şekilde bunlardan iki tanesi dünyaya geliyor ve buradaki insanları, onların yaşam tarzlarını inceliyorlar, gözlemliyorlar. Çünkü burada bir süre kalmak durumundalar. Ve burada insanların aslında dünya kaynaklarını nasıl boşa harcadıklarını, dünyayı nasıl aslında har vurup harman savurduğunu, ona zarar verdiğini, birbirlerine karşı olan davranışlarındaki problemleri ve aslında genel olarak insanın olması gereken farkındalık düzeyinin dünya yaşam formunda olmadığını söyleyen genel olarak bir toplumsal eleştiri yapan bir metin.
Aslında baktığınız zaman güzel bir bilim kurgu diyebilirim. Güzel bir evren yaratılmış. Enteresan noktalara da değinilmiş. Fakat şöyle bir eleştirim var bu kitapla alakalı. Ben Azra Kohen'den başka kitap okumadım. O yüzden diğerleri hakkında yorum yapamam. Fakat evet, eleştiri yapılıyor. Evet, çok da haklı noktalara parmak basılıyor. İnsanların aslında neyi değiştirmesi gerektiğini, bu dünyada varlığımızı daha uzun süre koruyabilmemiz için ne yapmamız gerektiği hakkında fikirleri var. Evet, fakat bunu aktarış biçiminden ben hoşlanmıyorum. Şöyle ki o diğer gezegende yaşayan üstün insanlar dünyaya geldiklerinde dünyadaki yaşayan insanlara insansı diyorlar. Bunu da işte dediğim gibi doğaya, insana, birbirlerine yani veya dünyaya genel olarak hak ettiği değeri vermemesinden kaynaklı. Fakat bunu yaparken çok kör göze parmak bir şekilde yapıyor. Ben bundan hoşlanmıyorum. Ben böyle anlatılardan hoşlanmıyorum. Yani mesela şöyle bir şeyden bahsediyor. Küçücük alanlar kalmış park olarak, hani yeşillik, ağaçlık. İnsanlar ellerindeki bardaktaki kahveyi ağaçlara döküyorlar gibi böyle hani iğnelemek, evet kesinlikle buna katılıyorum. Fakat bunu bu şekilde aktarmak benim okuma zevkime uyan bir şey değil. Ben daha kapalı anlatımlar, daha okuyucunun idrakine bırakılmış yazılardan hoşlanıyorum. Burada işte sevemediğim nokta buydu. Tamam dedim yani, tamam anladık, tamam, hani o anlatımdan hoşlanmıyorum. Onun dışında güzel bir bilim kurgu, akıcı da bir kitap, hacimli olmasına rağmen güzel akıyor. Dediğim gibi ben o tür anlatıcının okuyucusu değilim. O yüzden şimdi elimde Gör Beni var mesela. Onu da başlamakta biraz tereddütteyim aslında. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bütün kitapları aynı mı? Benimle aynı fikirde olan var mı? Bunu da merak ettim. Aşağıya yazabilirsiniz. Ve son yazarımız ise Murat Uyurkulak. Kendisi 1 Ocak 1972 yılında Aydın'da doğmuş, aslen İzmirliymiş. 9 Eylül Üniversitesi'nden de hukuk bölümünü okuyup bitirmiş. Bir süre İzmir'de yaşıyor ve bu sürede garsonluk, karanlık odacılık, çevirmenlik gibi farklı farklı işlerde çalışarak hayatını idame ettiriyor. 40 yaşında ise İstanbul'a geliyor. İstanbul'a geldikten sonra özellikle Radikal Gazetesi'nde ve birkaç başka gazetede çalışıyor. Kendisini oralarda görüyoruz ve ardından ilk romanı Tol çıkıyor ve bu ilk romanda tiyatroya uyarlanmış, sahnelenmiş bir roman. Kendisinin Delibo, Merhume, Har gibi başka kitapları da var. Şimdi ben yazardan bu Tol kitabını okudum.
Bir video çekmek istiyorum. Zor okuduğum kitaplar diye başını çeker gerçekten. Çünkü ben bu kitabı yaklaşık bir ayda falan okudum. Şimdi bu bir devrim hikayesi, bir devrimci hikayesi aslında. İstanbul'dan Diyarbakır'a bir tren yolculuğu var. Burada iki kişi hem kendi aralarında konuşuyorlar hem de bir takım günlükler, yazılar var. O şekilde karakter babasını ve onun hayatını öğrenmeye çalışıyor. Bir kısım çok eğlenceli iğnelemeler, çok güzel metaforlar var. Hani o kısımlarda çok güzel akıyor. Fakat bir yerden sonra anlatım o kadar kapalı oluyor ki yani ne okuduğumu anlayamadım. Gerçekten ben ne okuyorumu çok sorguladım. Onun dışında bir başka faktör, çok fazla karakter var. Hem geçmişte hem gelecekte. Ve bunlar arasındaki bağlantının da ben çok sağlam bir şekilde kurulduğunu düşünmüyorum. Çok rahatlıkla karıştırabilirsiniz yani. Bir de zaman geçişleri yine aynı şekilde dediğim gibi babasının hayatını öğrendiği için yer yer zamanda atlamalar oluyor. Ama işte bugün mü yoksa geçmiş mi okuyoruz, o noktası da bence yine okuyucuyu çok zorlayan bir nokta. Ben bu kitap hakkında 1000 kitap üzerinden yorumları okudum ve siz de bakarsanız görürsünüz birçok insan benimle aynı şeyi düşünmüş. Birçok insan o anlatımın kapalılığından dolayı ne anlattığını anlayamamış ve çok da zor okunan bir kitap bana göre, benim okuma zevkime göre. Tabii ki okuyup da beğenenler yok mu? Var, yine yorumlarda gördüm. Fakat ben gerçekten böyle bir kitabı bir daha okumayı istemem. Çünkü gerçekten hani yarım bırakmak istemiyorum. Hani başladım, devam etmek istiyorum ama okuduğumu da anlayamıyorum. Vaktimi inanılmaz alıyor. Çok üzücü bir serüven olmuştu bu benim için. Bir daha da gerçekten bu kitaba asla <laughs> bulaşmak istemiyorum. Yazarın diğer kitaplarını hiç bilmiyorum, okumadım. Açıkçası heveslisi de değilim yani burada yaşadığım o zorluk sebebiyle. Benim bugün bahsedeceğim 3 tane yazar ve üçünün de birer tane kitabı bu şekildeydi. Hepsine de biraz böyle kulp takmış gibi oldum ama işte dediğim gibi bunlar benim bireysel okuma zevkime, okuma serüvenime dahil edilmiş kitaplar. Tabii ki başka zaman okusaydım belki daha çok keyif alırdım ya da belki daha az keyif alırdım. Sizler bu kitapları okudunuz mu? Okuduysanız neler düşündünüz, neler hissettiniz? Benimle aşağıda paylaşabilirsiniz. Sait Faik'in hayat hikayesini okumayı lütfen unutmayın. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıya bıraktığım linklerden beni Instagram ve 1000kitap uygulaması üzerinden takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmeyi iple çekiyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.